Nasıl geçti bir haftamız?
Vallahi çok sıkıcı geçti.
Sıkıcı geçti.
Neden?
Neden?
Uyuyamıyorum.
Uyuyamıyorsunuz.
Evet.
Peki bu şeyiniz nasıl oldu? Göğüs ağrınız, onlarla ilgili bir sorunumuz var mı?
Çok arada sırada geliyor. Öyle göğüs ağrım yok.
Tamam. Aa, peki ilaçlarımızı Aha.
Ama arada sırada geliyor.
İlaçlarımızı kullanabildik mi düzenli?
Düzenli kullandım. Kızım devamlı saatinde veriyor.
Fiziken nasılsın? Fizik.
Peki evin içerisinde kalkıp dolaşıp yürüyebiliyoruz değil mi kendimiz?
Kendim değil, e, biraz şimdi kendi bunlar tutuyor. Biraz da bırakın diyorum. E, yürüyor.
Ama korktuğu için, yoksa yürüyor, dişlerini fırçalıyor.
Evet, evet. Burada beraber yürüyorduk güzel, değil mi?
Evet,
Evet.
Şöyle bir göğsüne bakalım, bir öksür bakalım bir.
dişlerini fırçalıyor, elini yüzünü yıkıyor.
Harika, tamam. Çok güzel. İyi, o zaman ilaçlarınızı ayarladık. Ee, bizim hani cerrahi açıdan dediğim gibi hani kemiği oynamıyor, onlarda bir sorun yok. Ee, kullandığı ilaçlar var. İki tane kan sulandırıcı kullanıyor. Onları biraz damar yapısından dolayı Tansu Bey öyle önermişti. O yüzden onları devam edelim ama Tansu Bey'e kontrole gideceksiniz zaten. Ee, o idrar söktürücüleri yarı yarıya azalttık, tamam mı?
Tamam.
Ee, işte diyabeti var, bir sürü problemi var. Onları da ilgili doktorlarımız halledecekler.
İyi ki sizin gibi bir doktorla karşılaştık.
Ay.
Evet.
<laughs> Teşekkür ederim.
Çok memnunuz, çok
Evet.
Teşekkür ederim.
şanslıyız gerçekten.
Önce Allah, sonra siz,
Evet.
Evet.
annem bize kavuştu.
Bayağı bir şeyleri atlatmış olduk.
Zorlu süreç geçirdik.
Zor, zor bir süreci atlatmış olduk hep beraber.
Evet.
Ee, ama diğer doktorların yanına giderken, Tansu Bey'e, işte diyabet doktorumuza giderken bize de böyle uğrayıp merhaba derseniz memnun oluruz biz sizi
Tabii ki de.
Tabii her
görmeye.
Geli, zaten biz size özel geleceğiz
zaman. Annem giyinip kuşanacakmış.
<laughs>
<laughs>
Size
Ne?
Saçını evet.
hediyeler alacağız.
Ne alacakmış, kuş mu?
Yok, giyinip kuşanacak güzel.
Ha, giyinip kuşanım. Aman kuşanma, korkuyorum ben.
Hayır, hediyeler alacağız, geleceğiz.
<laughs>
Evet.
Çünkü ölüyorlar onlar, üzülüyorum sonra ben.
Evet.
Tamam, iyi, hadi bakalım. Var mı başka sormak istediğin?
Yok.
Ee, istediğin gibi sağa sola dönüp istediği hareketleri yapabilir. Ha, filmini görmemiştim ben.
Hmm,
Aa, ay sırt üstü yatmaktan.
Ee, tabii tabii. Kaç kaç gün oldu e, şeyi ameliyatı?
Dur bakayım.
Onuncu ayın on yedisi.
Öyle mi? Ha, bir ay, daha bir ay mı olmuş ya ameliyat oldu? Ben sanki daha uzun e, sanıyorum ha.
öyle iyi gördünüz ki hocam.
Ha?
Evet.
Vallahi.
Bir ay mı oldu ameliyat olalı daha?
Evet.
Bana daha uzun geldi. Neyse ama çok güzel şeyleri. Filmi harika. Filmi çok güzel.
Ellerini böyle bastırıyor, olur mu?
Bir böyle birazcık böyle bir hafta on gün daha dikkat edelim hani.
Evet.
Yani illa sırt üstü yatmasak bile böyle birazcık sırtımızın arkasına böyle yastık desteği
Tamam.
Onu koyuyor.
verip sağa sola o şekilde böyle bir hafta on gün daha dikkat edelim. Ondan sonra istediğin gibi yatabilirsin.
Tamam.
Çok teşekkür.
Yüzüstü, yan, her türlü yatabilirsin.
Enfeksiyonu da kimseyi almayalım.
Yanına.
Artık normal normal insan gibi davranacaksınız tabii canım, alabilirsiniz.
Öyle mi? Tamam.
Ama şey,
Bir hafta daha kimseyi almayalım.
ay, ama bundan sonra alabilirsiniz.
Alabilirsin.
Ama so- kendisini hasta bilen, ateşli, öksüren birileri de gelmesin zaten canım, o kadar da değil.
Alabilir. Hmm. Evet.
Ama başka birileri normal sosyalleşebilir artık yani.
Tamam olur.
Tanıdıklarıyla görüşebilir. Ha, dışarıdan sarılıp öpüşmesinler.
Hmm.
O kadar.
Tamam.
Anlaştık mı?
Anlaştık.
Hadi bakalım. Gel şöyle bir de şey yapalım.
Çok güzel moral verdiniz.
Gel bakalım. Gel beraber çıkalım.
Yürüyeyim mi kendimi?
Yürü bakalım kendin.
Ama siz yanımda olunca düşüyorum.
Yanındayım, yanındayım ben senin merak etme. Şöyle şu tarafa doğru yürüyelim.